Ee, tamam, tamam bebeğim, tamam. Tamam, tamam, sen rahat yat. Ee, durmazdım arkadaşlar da garip bir olay oldu. Onun için durdum. Göstereceğim şimdi. Allah Allah. Bakacağım. Burası dağın başı. Yani bir çeşme başı. Bu terk edilmiş galiba. Bismillah. Dur bebeğim. Dur. Tamam, biliyorum. Yaran ağrıyor ama bu da zor durumda bak. Tamam mı? Bunu almalıyız. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Tamam. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Bismillah. Heh, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim bebeğim, özür dilerim. Bu abi de su doldurmaya geldi. Bakacağız arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. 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 Sen kimsin? He? Kimsin? Evin barkın yok mu? Attılar mı seni buraya? Küçük bir ırk dişi. Ee, gel. Gel bakayım. Gel. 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 Allah Allah. Orada yerleşim falan yok. Gel. Vay kuzum vay lan. Bizim elimizden ne gelir? Buraya mama bırakmak gelir. Korkma, oldu mu? Bir mama alacağım, gel bakayım, gel. Tamam tamam bebeğim, dur. Çekelim.
Bakalım mı gidip? Kayseri'ye gidiyoruz. Korkma, tamam. Bismillah. Korkma. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bismillah. Gel. Buna bir bakalım. Bunun için ne yapabiliriz? Ee, burası Kapadokya bölgesi olduğu için arkadaşlar. Buralarda çok olur. Tamam. Tamam, tamam. Tamam abi nereye gitmiş ona bakıyorum. He.